Bugün sizlerle beraber kardeşimle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Daha fazla Brawl Stars videoları gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açın arkadaşlar. Videolar gelecek. Eğer beğenirseniz daha fazla Brawl Stars videosu atmayı düşünüyorum. Kardeşimle arkadaşlar. Arkadaşlar benim fazla karakterim yok. Çünkü arkadaşlar ben bu hesabımı bir yıl önce
Böyle şeyler var arkadaşlar.
falan arkadaşlar sildim. Kaydedip silmişim. Ve hiç oynamadım ama size kanıtlayayım bir yıl önce olduğunda. Şöyle görüyorsunuz. Şuraya basıyoruz ve hesap oluşturma tarihi 2024 yazıyor. Ve kardeşim yanımda arkadaşlar. Kardeşim de kendi kanalına video çekiyor şimdi. Hadi onun yanına gidelim. Hemen bir dakika. O benim yanımda. Arkadaşlar şimdi bence bir hesaplaşma oynayalım. Tek hesaplaşma ya da ay çift ya, değil mi? Doğru ya. Yani tek çift hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Ben karakterimi ne yapsam arkadaşlar?
Şu karakterlerimi görüyorsunuz arkadaşlar. 3 tane karakterim var. Şöyle bir tane Rico.
Surge kalsın arkadaşlar.
Şöyle işte.
Surge güzel. Hemen başlayalım bence.
Bence şu olsa.
Gruptan da bayağı çok şey. Surge kalsın ya. Ben Surge seviyorum.
Bence şu.
Ne olsun?
Bu bence çok fazla oldu bu.
Yok ya. Surge kalsın.
Tamam.
Sonra Edgar alırım.
Şimdi.
Arkadaşlar kardeşimin hesabı yeni açtığı için az. Benimki de az aslında. Benimki de çok değil yani. Bir yıl önce falan bırakmıştım bu hesabımı. Hadi oyuna geçelim. Oyun başlıyor.
Bize de birbirimizi öldürmeye çalışacağız.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Değil mi?
Evet yani herkes biliyordu bence, anlatmaya gerek yok. Yani.
Tamam mı? Çünkü
Keşke Surge'ü seçmeseydim ya. Neyse. Ama çok vuruyor arkadaşlar. 2000 götürüyor.
burada arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yani anca 3 vuruşta öldürüyorum direktmen.
Ben de arkadaşlar 2 mi? 4 mü? Öyle oldu.
Evet şöyle.
Ama içini öldürdüm ya. Evet, öldürdüm. Şimdi. Ama burada bot var. Bot var.
Hemen öldürelim arkadaşlar.
Bot var.
Hemen devam edelim. Arkadaşlar geldi ve öldürdüm hemen onu.
Ölmüyor arkadaşlar, ölmüyor arkadaşlar, ölmüyor, ölmüyor.
Arkadaşlar en eski hesabımda arkadaşlar bir sürü şey vardı.
Öldürdüm.
Böyle 34-50'ye yakın, böyle 30-50 arasında bir şey karakterim vardı.
Şöyle arkadaşlar.
Bayağı çoktu ve ben ilk yüklediğim zamanda o zamanlar içinde bir sürü şey vardı.
Geldi arkadaşlar, geldi.
Melody vardı. Sonra Moe falan vardı arkadaşlar. Ben tabi Brawl Stars'ı o kadar sevmediğim için o zamanlar sildim.
Evet, neden sildim? Keşke silmeseydim diyorum şimdi. Yani arkadaşlar çok güzel bir hesabım vardı.
Yani.
Bayağı 10.000 kupaydım.
Azra. Abla sana bir şey diyeceğim.
Efendim. Söyle.
Şimdi bu görevleri yaptığımız zaman ne oluyor?
Görevleri yaptığım zaman XP geliyor. XP'de de bize ödüller veriyor. Nasıl bilmiyorsun onu?
İşte gelince ne oluyor onu sormuştum.
Ödüller geliyor.
Evet.
Evet, hemen öldü. Kendi zaten zehiri attı.
Of, çok kötü öldüm ya. <laughs> Evet.
Tekrar oynayalım.
Bastım.
Evet, bas bakalım.
Aa, çok fazla kişi var.
Evet, girdik oyuna.
Abla. Nasıl?
Aynen 10 kişi yani 5 takım var.
Gördü. Gördü.
Öldürür onu. Kolay zaten.
Çok vuruyor. İki vuruşta öldüm.
Canın az çünkü sen herhalde geliştirmemişsin onu.
Hani benim süper gücümü nasıl koyacağım Adını söyleme.
Koymadın mı? <laughs>
Galiba koymayı unuttum arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen. Bu arada arkadaşlar Surge'ün kıyafetini beğendiniz mi? Efsanevi Star şeyinden çıktı. Onur yardım et. Geldim Onur.
Geldim.
Öldüm.
Öldüm. Oha. Kaçıyor, çok fazla kaçıyor.
Onur dibinden geçme.
Öldürdüm.
Onur dibinden sıkma. Kaç Onur kaç. Öldürecek.
Çok kötü vuruyor bak, çok kötü vuruyor.
Sık sık. Tamam öldü tamam.
Hadi.
Kaç. Aa, kaç kaç.
Hadi hadi.
Neyse.
Aa, kaybettim.
Aha! İkinci olduk.
Nasıl nasıl ya?
Neyse ikinci olduk yine de veriyor yani arkadaşlar en azından.
Oyunda kazandım. Yani. Bir vermesi lazım.
Ama tekrar oynamayalım hani çıkalım.
Tamam. Oha. Arkadaşlar. Çok fazla şey verdi.
Arkadaşlar bu arada değişti Brawl Stars biliyorsunuz ki.
Ne?
Ve ben Barley aldım. Diyeceksiniz Barley'i yeni mi alıyorsun?
Ne oldu?
Barley ben çok sevmediğim için almamıştım arkadaşlar. Şimdi verdi. Bu arada böyle karakterlerim var.
Of of of. Arkadaşlar şunlara bakın. En sevdiğim şey gençler.
Geliştireceğim kendimi uzun zamanda.
En sevdiğim şey bu ya.
2 gün sonra da bu açılacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum.
Neyi? Nani'yi çok seviyorum arkadaşlar.
Görevlerim.
Çok tatlı değil mi?
Evet, Nani çok tatlı biliyorum.
Aslında en sevdiğim şey bu. Bu karakter.
Arkadaşlar ben Colette'i çok seviyorum. O yüzden Colette çıksın bana.
Oha.
Colette en sevdiğim karakter.
Arkadaşlar bu galiba yeni geldi. Gaze'ymiş ismi.
Kazemi.
Evet. Kazı diye bir şey var.
Forgive me, I'm not used to violence.
Ultra efsanevi.
Mutlu da mı geldi arkadaşlar ya?
Ultra da geldi, evet. Çok güzel arkadaşlar. Ben Kaze'yi çok seviyorum. Kenji'nin kardeşi mi diyorlar? Bazıları kardeşi diyor, bazıları da sevgilisi falan diyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Bayağı benziyorlar Kenji ile.
Arkadaşlar ben de şu boyu alacağım 2 saattir.
İsimleri de benziyor.
Stone'u çok seviyorum arkadaşlar.
Draco da çok güzel ya. Draco'ya da bayılıyorum ben.
Ama en sevdiğim karakter bence Ash olabilir.
Oli de çok güzel arkadaşlar.
Ash
Arkadaşlar bende Melody vardı ya. Lola vardı bende. Miko vardı. Willow vardı. Archie vardı.
Bir de şu Mr. P vardı sonra.
Sonra Buster vardı.
Buzz vardı.
Gray vardı.
T vardı. Evet.
Janet de vardı bende sanırım.
Evet.
Buzz vardı. Lou vardı. Squeak vardı.
Gümüş.
Baya çok karakterim vardı arkadaşlar. Ama sildim yanlışlıkla. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun çünkü bayağı uzun oldu.
Bir de Kate var.
Abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya en az 10 like bekliyorum. Eğer bu video 10 like gelirse ya da 10 like demeyeyim, 7 like 8 like falan gelirse devamını çekeceğim arkadaşlar. Gelmezse de uzun süre sonra devamını çekerim arkadaşlar.
Eğer arkadaşlar eğer şimdi arkadaşlar şimdi.
Sonra görüşürüz. Bay bay. Bay bay.